Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. E N G Kalem kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Rotring markasına ait Rotring sekiz yüz mekanik uçlu kalemin incelemesini yapacağız. E N G kalem nokta com web sitemizden de Rotring marka ürünlere ulaşabilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte incelememize başlayalım. Rotring bilindiği üzere mekanik uçlu kalem ve çeşitli kalemler üreten bir firma. E, teknik çizim odaklı üretilmiş pek çok güzel kalemi var ve Rotring markasını hemen hemen herkes duymuştur. E, bu videomuzda da Rotring'in üst düzey bir kalemi olan Rotring sekiz yüz uçlu kalemin incelemesini yapacağız. Bu kalemi özel kılan birkaç özelliği var. E, hem onlardan bahsedeceğiz hem de bir kutu açılımı olması niteliğinde bir video olacak. Şimdi hep beraber incelememize başlayalım. Rotring'in e, kendi high polimer uçları oldukça başarılı uçlar. sıfır beş ve sıfır yedi olarak bu şekilde e, kalemlerle beraber bunları da göstermiş olmak için getirdim. Şunları bir kenarıya bırakalım. Şöyle kalemleri de bir ke-, gösterip akabinde de bir kutu açılımı, sonrasında da derin bir inceleme videosu gibi olacak. Rotring'in mat siyah renkli sıfır nokta beş uçlu kalemi. Şu şekilde. sekiz yüzün gümüş modeli sıfır nokta beş olan serisi. Rotring sekiz yüzün sıfır nokta yedi mat siyah gövdeli olan kalemi. Bu da Rotring sekiz yüz sıfır nokta yedi Mechanical Pencil. Yani, e, silver olanın sıfır nokta yedi olan uçlusu. Rotring'in, e, başarılı bulduğum bir kalemi bu sekiz yüz serisi. Bir ara eski üretimlerinde plastik olan bir iç mekanizma parçası kalemde uç kırma gibi bir kronik probleme sebep oluyordu. Rotring bu problemi yani yeni üretimlerle birlikte çözdü. Tabii kalemde hala farklı, ne derler, hmm, kullanıcıların bazılarının beğenmediği birkaç, e, nokta var. Onlara da değinmeye çalışacağız. Rotring kalemi edindiğiniz zaman, yani orijinal, e, firmasından gelen bu şekilde bir kendine has özel bir kutusu var. Daha önceki videolarımızda Rotring altı yüzden bahsetmiştik. Rotring altı yüzde buna benzer bir kutuda geliyordu. Ve şurasında altı yüzün otuzuncu yıl renklerinde işte kırmızıysa buradaki kırmızı, işte mavi, işte ve yeşil olarak şuradaki şey değişiyordu. Ama gümüş ve silver'ın da şuradaki sabitti. Rotring sekiz yüzde de, e, aynı şeyler, e, yok diyeceğim. Çünkü bunda hep burası, e, silver gibi gözüküyor ama içerisinde, e, siyah uçlu olarak da belirtiliyor. Yani şurada bir yerde yazması lazım. Silver diye yazıyor mesela bunda. Black olsaydı şöyle, siyah olanda da siyah yazacaktı. Şurada gördüğünüz gibi.
Güzel şık bir kutuda geliyor. Üçgenimsi bir kutu. İşte kutuyla alakalı, işte kalemle alakalı bilgiler var. İşte Rotring firması işte bin dokuz yüz yirmi sekizden beri e, kurulmuş bir firma. Alman menşeli bir firma. Ülkemizde de tüm çeşitleri mevcut Rotring markasının. Bu şekilde bir kutunun içerisine geliyor. Şöyle klipslerinden takılıyor şuraya. Şöyle çıkartalım. Bir de içerisinde e, garanti kapsamını içeren bir kart olması gerek. Şöyle. Rotring kalemleriyle alakalı bir içeriğe sahip. Bu şekilde bir garanti kartı. Kutuyu şöyle bir kenarıya bırakalım. İncelememize başlayalım. Rotring sekiz yüz sıfır nokta yedi Silver modeli. Rotring'in başarılı bulduğum bir kalem serisi bu. altı yüzde e, oldukça başarılı. Fakat bu kalemi özel kılan şuradaki uç kısmının gördüğünüz gibi bir twist, yani bir yarım turla içine girip tekrardan çıkması. Bu kalemi özel kılan ise buradaki mekanizmada saklı. Oldukça başarılı. Kalemin ağırlığı yaklaşık olarak yirmi beş gram bir ağırlığa sahip. Elde duruşu gayet güzel. Şuradaki knurling, yani tırtıklı kısmı yani rahatsız etmiyor ama çok aşırı uzun süreli yazımlarda belki elinizde iz kalabilir. Çok uzun süreli yazı yazmadığım için herhangi bir sorun yaşamıyorum. Sonra altıgen bir üst gövdesi var. Şuralar tamamen altıgen. Şuralar e, biraz daha keskin köşeli. Yani elde hissedilecek derecede köşeli yani. Yuvarlatılmış hatlar yok fazla. Çok sağlam bir klipsi var. Yani bir sayfaya bile tuttursanız o sayfayı yırtar ama klipsten çıkmaz o derece. Rotring sekiz yüz yazısı kırmızı renkte yazılmış ve kullanıma bağlı olarak silinme ihtimali oldukça yüksek, silinebilir. Rotring'in halkası zaten meşhurdur biliyorsunuz. altı yüzde de var bu halka. Hemen hemen bütün Rapid serilerinde de e, mümkün. Şöyle arkası delikli bir kapağı var. Eğer silgiyi kullandıktan sonra biterse ve içine uç koyarsanız burada delik olduğu için uçlar düşebilir. Şöyle bir iğneli silgisi var. Yurt dışında bu silginin şeyleri satılıyor. Fakat ülkemizde bu yedek parça olarak gelmiyor. Ne yazık ki.
Şöyle. Kalemin bir diğer özelliği de eğer şu ucu kapalıysa arkadan bassanız da çalışmayacaktır. Şöyle çevirelim. Basarsanız böyle çalışacak. Sessiz bir mekanizma var. yirmi beş gram bir ağırlığa sahip kalem. Şöyle bir ölçelim. Yaklaşık olarak da yüz kırk beş milimetrelik bir, yüz kırk dört yüz kırk beş milimetrelik bir uzunluğa sahip. Şurayı kapatınca yüz otuz beş milimetrelik, yani bir on santimlik bir, bir santimlik bir kısalma oluyor. Yani şurayı çevirince bayağı bir uzuyor. Şurada bir santimlik bir pay çıkıyor ortaya. Şöyle baktığınız zaman görürsünüz. Ya şu özellik güzel bir özellik. Kalemi gömlek cebinizde, pantolon cebinizde, kalem kutunuzda taşırken oldukça kullanışlı bir e, uç yapısı. Yani düşme, yani nasıl diyeyim, kalemi kullanmıyorken şöyle kapatırsanız rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Ama kalem bu haldeyken düştüğünde mutlaka uç kısmı zarar görecektir. Çünkü kalem belli bir ağırlığa sahip. Sonuçta bir fiziksel e, durum söz konusu olduğu için eğilme, bükülme gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunlara oldukça dikkat etmek lazım. Bütünüyle metal, iç mekanizması bütünüyle metal bir kalem. Rotring'in üst düzey kalemlerinden. Klipsinde şurada şey yer verilmiş. Rotring bir logosu var. Yazımı oldukça güzel. Ee, hangi yıla ait tam bilmiyorum ama hangi yıldan sonra yenileri üretildi bilmiyorum ama web sitemizdeki tüm ürünler yeni üretimler. Bunu nasıl anlayacaksınız? Ee, eski üretimlerinde şuradaki ara malzeme plastikti. Bundan dolayı da kalemle şöyle yazı yazarken mesela şunu da gösterelim. Kalemle yazı yazarken bastırdığınız zaman şurası hani e, hafif bir şey var. Bastırınca herhalde esniyordu orası. Kronik bir uç kırma problemi vardı bu kalemlerin. Sonrasında e, firma buraya bir metal malzeme kullanmaya başladı ve bu sorun ortadan kalktı. Oldukça da güzel. Şöyle mekanizmasını da görmüş olalım. Tek bir twistle çıkıyor, tek bir twistle giriyor. Basınca da mesela şuradaki şey tutuyor onu. Şuradaki yayla içine giriyor. Mekanizması bu şekilde çalışıyor. Rotring bu konuda başarılı. Ee, bu kalemini de beğeniyorum. Şöyle zamanla kullanıma bağlı olarak şuradaki şey sürttüğü için ikisi de metal. E, renk değişimi olabilir burada. Böyle yap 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 hani böyle içine al tak falan derken, yani bunu süreklilik arz ettikçe ya da e, nasıl diyeyim hani keyfi olarak bu şekilde yaparsanız tabii ki burada farklı bir renk atması olabilir. Çok normal. Onun dışında bu kalemin bir handikapının şu olduğunu düşünüyorum. Yani benim için sıkıntı değil ama e, pek çok kullanıcıda bu tür yorumlar duydum. Şöyle hafif basınca ilk başta Bakın şöyle ileri gidiyor. Daha sonrasında uç çıkıyor yani basılı tuttuktan sonra. Optimum bu uç çıkarma seviyesine sahip. bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani ideal bir uç çıkarma seviyesi var. Yani şu sıkıntı, yani hafif bir sallanma var. Sonra böyle oluyor. Yani şöyle basıyorsunuz, hafif bir boşluk var. Basıp böyle de olabilir. Ee, YouTube'da değerli güzel kanallar var. Belki denk gelmişsinizdir. Buraya bir malzeme koyarak denk gelmişti. Birisi, bir arkadaşımız yönlendirmişti ee, videoyu bize. Bir şey koyuyor buraya. Bir plastik bant tarzı bir malzeme. Sonrasında bu hem e, oynamayı engelliyor hem de e, güzel bir şey oluyor. Ne derler? Hani keyifli bir şey oluyor. Şöyle hafif bir, yani şu sallanma aslında nasıl diyeyim? Çok minimal düzeyde bir sallanma var şurada. Çok hafif, çok hafif. Yani bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Minimal bir sallanma. Bu tabii beni rahatsız etmiyor ama rahatsız olan kullanıcılar olabilir. E, o videoyu da izlerlerse buradan o değerli e, içerik üreticiye de selam olsun. Çok güzel bir içerik hazırlamış. Yani buradaki çözümü orada küçücük bir e, bantla e, gerçekten ellerine sağlık diyorum kendisinin. Güzel bir çözüm olmuş. Umarım yani firmada o videoları da görür. E, üretimlerinde bundan sonraki e, şeyde dikkat ederler ve harika bir kalem ortaya çıkar. Yani aslında yaptığı içerisindeki o mekanizmanın araya bir e, şey sarıyor. Yani şöyle göstermeye çalışayım. Ee, şimdi şöyle bir mekanizma var diyelim. Sonra şurada da bir mekanizma var şöyle. Sonra şöyle gidiyor iç mekanizması. Şuraya bir şey sarıyor. Bant gibi bir şey. Yani bant herhalde, yanlış olmasın. Sonra o içeride boşluğu almış oluyor. Yani şu sallanma şeyi dediğimiz hafif bir tık e, sallanma şeyi var. Onu almış oluyor. Yani muhteşem bir çözüm. Bence çok etkilendim açıkçası bu çözümden. Ee, yani ellerine sağlık diyorum buradan, eğer bizi izlerse selam olsun kendisine. Güzel bir çözüm bulmuş. Yani şu mekanizmanın içerisine şöyle tekrar açayım. Daha sağlıklı bir anlatım olsun. Şuradaki kısım var ya, şuradaki o bölgeyi, yani şu içerisinden baktığınız zaman oraya bir ara malzeme koyuyor. Yani mikron düzeyde bir kalınlıkta. Yani şu kağıdı sarmaya kalksanız belki olmaz. Ama oraya incecik bir şey koyarak bu sorunu çözüyor. İnşallah Rotring firması da bunu çözmüş olur ilerleyen süreçte. Bir yazım denemesi yapalım. Kalemin yazımı gerçekten güzel. Yani eldeki dengesi ideal. Ee, bunu T W B kalemde de var buna benzer bir üretimi. Precision. Onun da incelemesini yakın zamanda yapmayı planlıyoruz.
nokta eng kalem nokta com. Web sitemizden Rotring sekiz yüzlere ulaşabilirsiniz. E, uçlar da aynı şekilde web sitemizde mevcut. Göz atabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Rotring sekiz yüz sıfır nokta yedi mekanik uçlu kalem. Ee, gerçekten yazımı güzel. Ee, yani masadan sallanma, yani yuvarlanma gibi bir şey de var. Ee, altıgen gövdeye sahip olduğu için. Şöyle de kullanabilirsiniz. Şu klipsini de şöyle gösterelim. Yani tek bir şeye bile yapsanız, yani kağıt yırtılır ama klipsten kurtulmaz. Oldukça başarılı. Güzel bir kalem. Dikkatli ve titiz bir kullanımda uzun yıllar rahatlıkla kullanabilirsiniz. Teknik çizim çalışmaları için de uygun. Yani şuradaki çizim yaparken ki o şuradaki şey alanı kapatmadığı için de e, teknik bir kalem olarak da nitelendirebilirsiniz. Oldukça başarılı. Şimdi şunları tekrardan bir göstermek istiyorum. Bu mat siyah rengi sıfır yedi. Bu mat siyahın sıfır beş olanı. Bu da silver'ın sıfır beş olanı. Tüm renkleri şöyle koyalım hadi yan yana. Şurada bizim kalemimiz. Şöyle oldukça başarılı bir kalem Rotring sekiz yüz. Renk farkları şöyle, e, yani genelde şu sorular gelebiliyor. Hani siyah mı alayım, gümüş mü? Ya bu tamamen kişisel tercihiniz. E, bazı kalemlerde mat tercih yaparken şahsen kendim, e, bu Rotring'de ben gümüşü daha çok seviyorum. O yüzden tamamen tercih ve karar size kalmış. İşte Rotring'de renk atması oluyor mu ya da şu bu vesaire, bu tarz sorular da geliyor. E, şu e, minvalde düşünürseniz hani daha sağlıklı olacaktır. Bu metal bir malzeme. Sonuçta üzerinde bir e, boya var. Bu boya da bu çelik bir cetvel. Ya bu da bir e, metal. Bu metaller birbirine aşırı fiziksel bir temas olsun, yere düşsün ya da kalem kutunuzda farklı materyaller olsun, işte metal olsun. İşte sürttükçe, şey yaptıkça fiziksel olarak illaki boya atması olacaktır. Ama normal bir kullanımda bunun olacağını sanmıyorum. Bir de eliniz terleyen bir kişiyseniz eğer şu kısmı zamanla kirlenecektir. Bunu artık evde kendi çözümünüzde nasıl yapabilirsiniz? İşte diş fırçasıyla bir temizleme yöntemi olabilir. Sonuçta burada e, ne derler? Şeyler var, e, kanallar var. E, yapılmış. Yani onların arasına kir girmesi gayet normal. Bunun amacı da zaten şey, hani elden kaymasın, tutuşu e, iyi sağlasın diye yapılmış, düşünülmüş bir detay. Yani bundan dolayı da e, kirlenebilir zamanla. Bunlar hep normal. Kalemler kullanıldıkça daha güzel bir hal alıyor. E, bundan dolayı da bu tür şeylere çok dikkat etmemenizi tavsiye ederim. E, olur da yanlışlıkla ya da bir istemeden de olsa yanlış bir bilgi aktardıysam yorumlar kısmına bilen arkadaşlar yazarsa memnun oluruz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.